Yağmur beni neden çağırmış olabilir acaba ya? Yağmur o kadar işim var. İşimin arasında illa gel örümcek anne, gel örümcek anne. Geldim, geldim, geldim. Söyle Yağmur, ne iş buyuracaksın bakalım. Yağmur, neden böylesin? Gözlerin de siyahlaşmış. Aa, bu ne? Bu ne? Bu patlama ne? Yağmur, Yağmur sana ne oldu? Yağmur, Yağmur neden patladın? Neden patladın? Beni neden çağırdın da böyle oldun? Yağmur, Yağmur, Yağmur kendine gel. Kendine gel. Neden patladı? Patladı Yağmur. Eyvah, ne yapacağım ben şimdi? Nasıl kurtaracağım? İtfaiyeyi çağırmam lazım. Acilen itfaiyeyi çağırmam lazım. Yardım eden yok mu? Hiç kimse yok mu etrafta? Biri yardım etsin bizi. Yağmur, Yağmur. Aa, birden patladı ya. Acaba hararet mi yapmıştı ki araç? Anlamadım. Eyvah, ben koşayım da bir gideyim. Hemen itfaiyeyi çağırayım. Lan, ne oluyor lan? Lan ne oluyor? Bu ne? Lan siz kimsiniz? Siz kimsiniz? Etrafım sarıldı. Ya bu bir tuzaktı ya. Bir tuzaktı ya. Anlamalıydım ya, anlamalıydım sizin olduğunuzu. Vay sizi çakallar sizi. Ulan size yem olacağımı mı sanıyorsun sen? Sizinle geleceğimi mi sanıyorsunuz? Gelmeyeceğim. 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 Sizinle gelmeyeceğim. Hepinizi de yok edeceğim. Şimdi. Ya nasıl? Tamam ya, tamam tamam, teslim oldum, teslim oldum, tamam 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 tamam, ne istiyorsanız yapacağım. Tamam tamam, etrafımı sardınız, anladım. Aracımı ne yapıyorsun? Aracımı bırak. Bırak arabamı. Arabamı bırak. Ya arabamı ne yapıyorsun? Niye çekiyorsun arabamı? Nereye? Nereye gideceğiz? Anlamadım. Tamam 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 tamam, sakinim sakinim, tamam. Yapma ya! Arabama niye vurdun? Arabam gitti. Gitti arabam. Arabam gitti. Arabamdan ne istiyorsun ya? Teslim oldum dedim ya, geleceğim dedim. Daha niye arabamı atıyorsun ya? Niye atıyorsun ya? Niye zarar veriyorsun benim malıma? Tamam ya, tamam. Sakinim sakinim, tamam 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 tamam. Ne istiyorsanız yapacağım. Ne istiyorsanız. Tamam, araca da biniyorum. Silahımı da bıraktım. Biniyorum biniyorum. Bindim, tamam. Nereye mi gideceğiz? Karakuzular, karakuzular, karakuzular. Tamam, siz nereye götürürseniz geleceğim. Siz nereye götürürseniz geleceğim. Ama bunun da bir ödetmesi olacak size. Hiç merak etmeyin. Aa, düştüm ya, kapı açıldı. Ah, ah. Yok, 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 yok. Yok, düşmedim. Sakinim, sakinim. Merak etme, sakinim. Nereye götürüyorsun beni? Ne istiyorsunuz benden? Geçen adamlarınızı mı yok etmişim?
Yağmuru kaçırdınız siz de. Yağmuru kurtarmak zorundaydım. Ne yapacaktım ya? Mekanınızı basmışım. Basarım tabii ki. Siz de yağmuru kaçırmasaydınız. En sevdiğiniz adamınız gitmiş. Öyle mi? Tamam. Tamam. Tamam tamam, sakinim, hiçbir şey yapmıyorum. Siz ne derseniz onu yapacağım. Siz ne derseniz onu yapacağım. Başınız mı bekliyor beni? Karakuzuların başı mı bekliyor? Yapma ya. Onunla mı tanıştıracaksınız beni? Hadi. Vay. Kara kuzulara bak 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 sen. Toplanmışlar bunlar burada. Oo, meclis toplanmış. Beni bekliyorlar. Vay vay vay, güzel. Sevdim ben burayı. Sevdim sevdim. Bayağı güzelmiş burası ya. Ben eskiden bilseydim burayı bir ziyaret ederdim sizi. Niye söylemediniz ya? Bir davetiye gönderseydiniz. Size çiçek gönderirdik, çikolata gönderirdik, mekanınıza yemek gönderirdik. Tamam be, kapattım çenemi, kapattım, tamam tamam, bir şey demedik ya. Bir şey demedik, geliyoruz işte, geliyoruz. Oğlum silah niye tutuyorsun lan? Elimde silah yok, bir şey yok. Kaçma ihtimalim yok. Daha ne istiyorsun? Adama ne yapıyorsunuz ya? Adamı niye yere çökerttiniz? Vay vay vay, bunların başı buymuş demek ki. Şuna bak. Aynı şey gibi ya. Vay vay, yarasa gibi adam. Şuraya bakar mısın? Yapma adama bir şey, yapma yapma. Yapma adama bir şey. Bak ben geldim, teslim oldum. Tamam, dediğinizi yapacağım. Ne mi yapacaksın ona, izleyeyim mi? İzliyorum, tamam izliyorum. Yapma ya. Ona bir şey yapma, tamam, ne yapacaksan bana yap, bana yap. Ona bir şey yapma, o adam günahsız, o adam bir esnafın tek, eyvah. Vurdu adamı. Öldü adam ya. Tamam ya. Of of. Nereden düştüm ben bunların ellerine? Ne dersen yapacak mıyım? <laughs> Ne dersen yapacağım. Yapacağım. Söz, söz, söz. Ne dersen yapacağım. Ne arayacağım? Ne? Joker mi? Tamam, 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 tamam. Anladım, anladım. Tamam, sakin, sakin, sakin ol. Ne dersen yapacağım. Söz, söz, sözünden çıkmayacağım. Ne istiyorsun? Joker'i mi aramamı istiyorsun? Tamam, bana bir telefon verin. Ben Joker'i çağırırım buraya. Joker gelir, gelir. Ben nereye gel dersem o gelir. Merak etme sen. Ben şimdi arabada onu anlatırım. Tamam, tamam. Arabadaki telefondan konuşuyorum. Mikrofonu açıyorum. Tamam. Hadi Joker, açmalısın telefonu, yoksa gideceğim. Hadi Joker, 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 Joker. Acilen buraya gelmen lazım. Sana attığım konuma. Duydun mu? Tamam, tamam, buraya gel, gel. Boş ver sen ne olduğunu. Buraya gel başıma. Tamam, tamam, tamam.
Telefon kesildi ya. Başıma iş geldi diyecektim. Tamam bir şey demedim, gel dedim, geleceğim dedi. Merak etmeyin, o birazdan burada olur. Sizin sözünüzden çıkmaz. Siz ne derseniz o yapar. Tamam. İlk önce Joker'le hesabı göreceğim, sonra benimle mi? O da kim? O adam kim? Niye çağırdın onu? Bu kim? Ne istiyorsun? Aa, adama bak ne kadar güçlü. Adama bir vurdu yere düşürdü. Bir vurdu arabayı aşağıya attı. Bu ne kadar güçlü Joker, bunun hakkından gelemez ki. Ben bittim, bittim, bittim. Ben bu sefer bittim. Kesinlikle bittim. Benim kurtuluşum yok. Ben bunları nereden bulaştım? Ya aman Allah'ım, ne olur bana bir çare üret. Bir mucize yarat. Benim bunların elinden kaçmam lazım. Eyvah, ne yapacağım acaba? Yok mu bir kurtaran? Yardım et Allah'ım. Eyvah, benden sonra çocuğumu da alacakmış. Ne yapacağım, bir plan düşün örümcek anne, bir plan düşün. Korkma, sen daha nelerin üstesinden geldin. Ama böylesini hiç görmedim ya. Bu ne kadar tehlikeli bir adammış ya. Şuraya bakar mısınız? Karakuzular dedikleri buymuş demek ki. Ondan bu kadar adamları güçlü ve çok kalabalık. Anladım, anladım. Arkadaşlar lütfen yardım edin. Lütfen, lütfen yardım edin. Bir çare bulmam lazım. Kim beni bu adamın elinden kurtarabilir? Joker ne olur Hulk görevine gir. Ondan sonra böyle tehlikeli Joker olarak gel. Normal bir Joker olarak gelsen seni de beni de silindir gibi ezer bu adam. Hadi Joker be. Hadi Joker be. Ne olur, ne olur Joker. En tehlikeli haline gel. Anladın mı sen benim sesimi? Adamı nasıl dövüyor? Şuraya bak, adamı resmen paramparça etti ya. Her tarafını morarttı. Adam çok güçlü. Çok çok güçlü bu adam. Elinde baltayla geziyor bir de. Eyvah, bu baltayla bana da saldırmaz inşallah. Heh. Adam kaçtı resmen. Baksanıza adam ne kaslıydı, kaçtı, öldürdü adamı. <gasps> Eyvah eyvah, ben ne yapacağım? Bu adam beni öldürecek. Hiçbir şeyim de yok ya. Ne makinem var, ne silahım var, ne tabancam var. Hiçbir şeyim yok. Kaçma ihtimalim %0, %0, 0. Duyabiliyor musunuz? %0. Ha, geliyor, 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 geliyor. Ha? Geliyor, tamam, geliyor, geliyor Joker şimdi birazdan burada olur. O şimdi iş yerindedir. O duymamıştır. Ondan sonra anca gelir. Heh, heh, heh. Bak biri geliyor, biri geliyor, biri geliyor. Bilmiyorum, bilmiyorum, ben Joker'i çağırdım. Geliyor Joker. Joker geliyor. Aa, Joker geldi. Joker geldi. Joker ne yapıyorsun? Arabalara niye vuruyorsun Joker? Vurma arabaları, sana da vuracak. Yapma, enerjini harcama. Gel ilk önce bu adamı döv. Ha, Joker çok sinirli. Joker çok sinirli.
Hadi Joker. Hadi Joker, beni ilk önce şu adamın elinden kurtar be. Hadi kurtar be, arabalara saldırma, arabalardan ne istiyorsun Joker? İlk önce gel şu adamı döv, şu adamı döv Joker. Joker bırak onları. Onları bırak da gel beni kurtar ilk önce. Ben sana zaten yardım ederim. Hadi Joker. Geliyor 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 geliyor. Evet işte bu, işte bu, işte bu. Joker yapma yapma yapma. Joker, Joker adamlara vurma vurma vurma. Adamlara vurma. Bak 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 bak. Heh, heh. Vurma vurma vurma. Joker burada bak bak bak. Bak karı kızların müdürü buymuş. Müdürü müdürü. Seni bekliyor seni. Heh, bununla konuşsana. Anlatsana, bununla tanışsana bir. Hı hı. Seni merak ediyordu. Yapma Joker, ne yapıyorsun? Joker niye vurdun? Adam seni tanışmak için çağırdı seni. Joker çok sinirli. İşte bu be. İşte bu. Vur Joker, vur. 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 Bunlar beni kaçırdılar. Bu az önce günahsız bir adamı aşağıya attı. Ondan sonra adamı dövdü. Öldürdü. At onu aşağıya. At Joker. At Joker. Yaparsın Joker. Kralsın Joker. İşte bu be. İşte bu. Sonunda be. Biliyordum Joker. Sen beni kurtaracağını biliyordum. Oh be. Adamı evet 19 katlı binanın üstünden attık. Oh be Joker ya. Var ya kralsın sen. Joker kralsın. Kurtardın be. Kurtardın. Vallahi var ya her insanın böyle güçlü arkadaşı olması gerekiyormuş Joker. Şimdi sen benden ne istesen yerine getiririm. Ne istesen. Beni var ya bir kez daha hayatta kalmamı sağladın ya. Dile benden ne dilersen. Ya Joker var ya öleceğim diye o kadar korkmuştum ki. Yemin ediyorum ki şu Hulk görevine girip de şöyle tehlikeli Joker olmana bayılıyorum. Ne oluyor Joker, ne oluyor? Joker'e bir şeyler oldu. Aa Joker, Joker, Joker ne oldu sana? Sana ne oldu? Neden incerdin? Joker ne olur yeniden eski haline dön. Eski haline dön. Buradan çıkana kadar lütfen eski haline dön. Hadi Joker kalk kalk kalk. Buradan çıkalım. Bunların adamları gelmeden buradan kaçmamız lazım. Hadi acilen kaçmamız lazım. Joker seni seviyorum. Evet Joker için. Evet beni kurtardığı için. Like'larınızı ve kalplerinizi bekliyoruz arkadaşlar. Çok şükür Joker beni kurtardı. Kara kızların elinden. Çok mutluyum arkadaşlar. Biz kaçıyoruz. Görüşmek üzere. Bay bay.